Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar. Günaydın herkese. Bugün anne ile teyze geliyor. Teyze annem geliyor. Ben ona teyze annem diyorum. Samsun'dan onlar geliyor. Anneme gidiyorum. Yoldalar. Çay falan demleyeyim. Kahvaltı masası hazırlayayım. Samsun'dan da pide getiriyorlar. Oh, Samsun pidesi meşhurdur. Ah, annem bahçesini de göstereyim bu arada size. Bakın çiçekler ne güzel açmış değil mi? Böyle arkadaşlar. Geldim. Görüşürüz. Arkadaşlar, Moyo'dan terlik sipariş vermiştim. Bugün o geldi. Açalım bakalım. Ben Moyo'nun terliklerini beğeniyorum. Çok rahat oluyorlar. Benim vardı daha eskiden kullandığım. Annemin de sandaleti vardı. O yüzden bildiğim için bir tane daha alayım dedim. Bakalım. Hı, güzel de paketlemişler baksana. Vay, çok güzelmiş. Evet. İçi rahat. Böyle. Bakın. Böyle bir terlik. Şey, fotoğrafta daha parlak çıkıyordu ama matmış. Güzel yani. Hoşuma gitti. Çok beğendim. Güle güle giyeyim. Böyle göstereyim size. Yani alabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla kullanın. Tavuk tantuni yapacağım. Soğanı böyle küp küp doğradım. Aslında ben uzun uzun severim de eşim sevmiyor soğan belli olmasın diye. O yüzden böyle koydum. Şimdi altını açacağım. Ben biraz soğanları öldürüyorum söylediğim gibi. Eşim soğanlar çok belli olmasını istiyor. Şimdi tavuğu doğrayayım. Bunun altını açalım. Koyalım. Böyle arkadaşlar hemen hemen hazır. Ee, Esef geldiğinde altını bir daha açacağım. Böyle bir üzeri kızarsın. Domatesleri de pişsin. Böyle lavaş arasına e, yapıp yiyeceğiz arkadaşlar. Bize afiyet olsun.
Arkadaşlar bir de tuzlu kurabiye yaptım. Böyle göstereyim size. Şimdi yumurtasını koyacağım. Susamını da üzerine süreceğim. Böyle yapalım. Şöyle. Sonra da susamını koyacağım. Sonra da fırına vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da e, annelerin getirdiği kıvratma. Herhalde yanlış söylemiyorsam kıvratma ismi. Böyle bir e, Samsun'a özgü bir e, annemin kuzeni yapmış, e, göndermiş. E, böyle e, baklava tadında şerbetleyebilirsin. E, ben böyle sevdim. Şerbetlemedim. Hoşuma gitti. Bayağı bir getirmişti. Yedik. <laughs> Böyle dağıttık, ettik. Bize de kalan bu oldu. Evet arkadaşlar, annemle teyze annem, e, teyzem e, Samsun'dan geldiler. Bayağı bir pide getirmişler. Vallahi Samsun lezzetlerini tattık doya doya. <laughs> Bize afiyet olsun.